Herkese selamlar. Şöyle bir düşünün. Evrenin %95'i bizden tamamen saklanıyor. Peki göremediğimiz bir şeyin haritasını çıkarmak bu nasıl mümkün olabilir? İşte bugün kozmosun en büyük gizemlerinden birinin peşine düşüyoruz ve görünmez olanı nasıl haritaladığımızı adım adım inceliyoruz. Soru kulağa basit gelebilir, değil mi? Ama cevabı, inanın, evren anlayışımızı kökünden sarsabilecek kadar dahice. Hadi gelin, evrenin ezici çoğunluğunu oluşturan ama tamamen görünmez olan o meşhur karanlık maddenin haritasını nasıl çıkarabildiğimizi birlikte keşfedelim. Şimdi, karşı karşıya olduğumuz temel sorun tam olarak şu. Evrendeki kütlenin çok ama çok büyük bir kısmı bizim için kelimenin tam anlamıyla görünmez. Onu o bildiğimiz teleskoplarla tespit edemememizin sebebi de tam olarak bu zaten. Işıkla hiçbir ama hiçbir etkileşime girmiyor. Varlığını etkilerinden biliyoruz ama onu doğrudan göremiyoruz. E peki bu kozmik hayaleti nasıl yakalayacağız? Bakın, bu grafik durumu çok net bir şekilde özetliyor. Gördüğümüz, dokunduğumuz her şey, yani yıldızlar, gezegenler, bizler, kısacası normal madde, bu devasa kozmik pastanın sadece ve sadece %5'lik ufacık bir dilimi. Geriye ne kalıyor? %25'i karanlık madde, %70'i ise ondan bile daha gizemli olan karanlık enerji. Tamam, karanlık maddeyi doğrudan göremiyoruz doğru. Ama neyse ki olay yerinde bıraktığı çok önemli bir iz var. İşte biz o izin peşindeyiz. Kütle çekiminin ta kendisi. Bu cümle modern fiziğin temel taşlarından biri. Einstein bize şunu öğretti. Kütle uzay zamanın dokusunu büker. Hani bir bowling topunu gergin bir çarşafın üzerine koyarsınız ya, işte aynen öyle. Ve bu kural karanlık maddede dahil olmak üzere evrendeki tüm kütleler için geçerli. İşte anahtarımız tam olarak bu. Kütle çekimsel merceklenme. Karanlık madde uzay zamanı büktüğü zaman o bükülmüş uzaydan geçen ışığın yolu da doğal olarak eğiliyor. Yani biz karanlık maddeyi değil, onun ışığın yolu üzerindeki o bükülme etkisini adeta parmak izini görüyoruz. Bu ışık bükülmesinin de iki türü var. Güçlü merceklenme, Einstein halkaları gibi böyle dramatik, harika görüntüler yaratıyor. Ama bizim karanlık maddeyi haritalamak için kullandığımız asıl silah çok daha ustaca bir yöntem, zayıf merceklenme. Buradaki etki o kadar minik ki tek bir galaksinin şeklinde fark etmeniz imkansız. Ama milyonlarcasına birden baktığınızda o anlamsız görünen gürültünün içinden belirgin bir desen ortaya çıkmaya başlıyor. İşte tam bu noktada hikayemizin kahramanı sahneye çıkıyor. Bu kozmik gizemi çözmek için özel olarak tasarlanmış muazzam bir araç. Öklid'in görevi tam olarak bu. Gökyüzünün devasa bir bölümünü tarayacak ve karanlık maddenin evrenin iskeletini, yani galaksileri birbirine bağlayan o devasa görünmez iplikçiklerden oluşan kozmik ağı ortaya çıkaracak.
Peki Euclid bu iş için neden biçilmiş kaftan? Çünkü zayıf merceklenme analizi için iki şeye ihtiyacınız var. Birincisi, istatistiksel olarak anlamlı bir sonuç için milyarlarca galaksiye bakmanız lazım. İkincisi, o minicik şekil bozulmalarını ölçebilmek için inanılmaz net ve hassas görüntülere ihtiyacınız var. Euclid işte tam olarak bu ikisini bize sağlamak için tasarlandı. Güzel. Peki bu kozmik dedektifimiz davayı tam olarak nasıl çözüyor? Yöntemine, kendisine, mutfağına bir bakalım. Süreci şöyle üç basit adımda düşünebiliriz. 1. Euclid milyarlarca galaksinin şeklini akıl almaz bir hassasiyetle ölçüyor. 2. Her bir galaksinin bize olan uzaklığını belirleyerek evrenin farklı derinliklerinde sanal katmanlar oluşturuyor. Ve 3. Bu katmanlardaki galaksi şekillerinde görülen o ortak esneme desenini analiz ederek aradaki görünmez kütlenin, yani karanlık maddenin üç boyutlu haritasını çıkarıyor. Tıpkı bir çeşit kozmik tomografi çekmek gibi. Ve bütün bunlar sadece bir teori değil, hayır. Euclid çoktan göreve başladı ve ilk verilerini dünyaya göndermeye koyuldu bile. Bakın, Euclid'in gönderdiği ilk tadımlık veriler bile projenin ne kadar devasa olduğunu gösteriyor. Gökyüzünün sadece küçücük bir alanında yaklaşık 26 milyon gök cismi tespiti yapıldı. Bu nihai haritanın sadece minicik bir fragmanı olsa da bu makinanın ne kadar güçlü olduğunu bize şimdiden kanıtlıyor. Bu harika bir soru. Gerçekten de bütün bu emek, bu teknoloji sadece görünmez bir şeyin haritasını çıkarmak için mi? Cevap, sandığımızdan çok daha derin bir yerde yatıyor. Çünkü bu harita, karanlık maddenin bir resminden çok daha fazlası. Bu harita aslında evrenin kendisi için nihai bir test niteliğinde. İşte en kritik nokta bu. Euclid, evrenin farklı zaman dilimlerindeki kütle dağılımını haritalayarak bize aslında evrenin yapısının milyarlarca yıl içinde nasıl evrimleştiğinin bir filmini sunuyor. Evrendeki bu yapıların büyümesi iki devasa gücün bitmek bilmeyen mücadelesiyle şekilleniyor. Bir yanda her şeyi bir araya toplamaya çalışan kütle çekimi, diğer yanda ise evrenin genişlemesini hızlandıran o gizemli karanlık enerji. Euclid'in haritası bu büyük mücadelenin adeta tarihini kaydediyor. Eğer yapıların büyüme hızı teorilerimizin öngördüğünden farklı çıkarsa, bu ya kütle çekimini ya da karanlık enerjiyi yanlış anladığımız anlamına gelir. Bu kadar basit. Ve bu daha sadece başlangıç. Asıl büyük keşifler daha yolda. Özellikle 2026'da yayınlanacak olan çok daha kapsamlı veri sürümleriyle birlikte bu haritalar inanılmaz keskin ve detaylı bir hale gelecek. Kozmoloji için gerçekten de çok heyecan verici zamanlardayız.
Sonuç olarak Euclid'in görevi sadece boşlukları doldurmak değil, en temel kozmolojik teorilerimizi en acımasız teste tabi tutmak. Peki sizce bu harita evren hakkındaki mevcut anlayışımızı sağlamlaştıracak mı, yoksa bizi tamamen yeni ve beklenmedik bir yola mı sokacak? İşte bu sorunun cevabını önümüzdeki yıllarda hep birlikte öğreneceğiz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.